Atlas Okyanusu'nda 1912'de batan Titanik gemisinin enkazına giderken patlayan turistik mini denizaltı Titan 5 kişiye mezar olmuştu, hatırlayacaksınız. İşte bu olayla ilgili yeni iddialar gündemde. Ayrıntılarına bakalım şimdi. A Haber muhabiri Alpaslan Düven karşımızda.
Sinan Tatlı, ölenlerden biri Titan'ın sahibi olan 61 yaşındaki mühendis Stockton Rush isimli bir gençti. Tabi ABD'li yazar Matthew Frank'ın yeni kitabı Amatör Denizaltılar Dünyasında Merak, Saplantı ve Cinayet adlı bir kitapta Stockton Rush'ın aslında intihar etmek için o dalışı planladığı ve 4 müşterisini de ölüme sürüklediği iddia ediliyor. Bu iddianın sahibi ise ticari denizaltılar konusunda uzman olan Kerry Stanley. Daha önce mühendis Rush ile birlikte Titan'a binerek dalış yapan Stanley riskler konusunda arkadaşını uyarmış, ancak mühendis Stockton Rush'tan fikirlerine ihtiyacım yok cevabını almıştı. Stanley'e göre ölümünden sonra da olsa şöhret olmak isteyen takıntılı mühendis olan Rush 2023'teki Titan faciasını da intihar etmek için planlamıştı. Uzmanlar tabii Rush'ın egosunun o kadar büyük olduğunu ve Titanik efsanesinde unutulmayacak şekilde yer almak istediğini, bunun için ölmeye ve öldürmeye hazır olduğunu ifade ediyorlar. Adını tarihe yazdırmak için böylesine sıra dışı bir ölüm dalışı yaptığını belirtiyorlar diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım.